Bırak bırak. Bırak bırak. Dalma hemen, dalma hemen.
Evet, er meydanlarında bir ilk.
Dalma hemen. Dalma hemen, dalma. Hemen dalma. Hemen dalma. Dalma, uzat. Uzat.
Sisican, Egemen Levent güreşini izliyoruz.
Dalma lan.
Güreş alanı etrafındaki arkadaşlar biraz daha açılalım. Canlı yayına engel oluyoruz. Ve güreş sona erdi. Egemen Levent'e tebrik ediyoruz. Sisican, kocaman alkışlar.
Zaten ben sporcu ya, bu yüzden onu seviyorum. Ondan sonra bu da güzel bir kültür bence, süper bir kültür ya. Bak insanlar böyle şey yaparken e, biz yakın ediyoruz, her şey gösteriyoruz. Ondan sonra bak ya, başka çocuklar da var, bizden de öğreniyorlar. Bir spor düşünce ya da bir pozitif düşünce. Bence bu süper bir şey. Süper bir şey. <laughs> İki sene önce Ekim'de Rize'den sonra Şavşat gittim. Ondan sonra cennet gibi sonbahar. O kadar güzel ki. Ondan sonra kendime söyledim. Eğer o zaman ben Türkiye'de yaşamadım ya. Kendime söz, söz verdim. Ben yine buraya geleceğim. Ama bu bence kısmet cennet gibi. Ondan sonra geldim. Fas'la hmm, gezdim. En sevdiğim burası ve nerede ya? Yusufeli. O kadar güzel cennet, <laughs> cennet doğa süper. <laughs> İnsanlar çok sıcak. Ee, özellikle o kadar bilmem ya, bence cennet gibi ya. Her şey veriyor. Ben tek tek yürüyüş yaparken her şey bana veriyor. Her şey bana veriyor. Kızım eve geç veriyor. Peynir veriyor. Ev ekmek veriyor. Ev e, ekmek veriyor. O kadar süper ki.